Öncelikle dernek adına selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun evimi ziyaret ettikleri için. Gerçekten çok onur verici. Dişimden de ameliyat olduğum için çok fazla konuşamıyorum. Dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. 16 yıldır eşimden ayrıyım. İki çocuğumla yaşıyorum. 3 senedir işte rahatsızlığım ilerledi. Pott hastalığı tedavisi görüyorum. Bu 3 sene içinde bazı zorluklar karşıma çıktı. Evime hırsız girdi, işte lağım falan bastı. Çok sıkıntılar yaşadım. Rahatsızlığımla beraber hepsi bir araya geldi. Şu anda işte iki çocuğumla 10.000 TL bir evde kirada oturuyorum. Maddi manevi zorluklar yaşıyorum. Dernek adına gerçekten o kadar çok gurur duydum ki evimize ziyaret eden Hatice Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Çok gerçekten sevindim. Vesile olandan Allah binlerce kez razı olsun. Hepinizden Allah binlerce kez razı olsun. Durumum gerçekten tedavim 18 ay sürecek ve ömür boyu tedavi görmek zorundayım Pott hastalığı olduğu için. Koruyucu tedaviyle 18 ay olduktan sonra bir ilaçla sürekli ömür boyu tedavi alacağım. Narkotik ağrı kesiciler kullanıyorum. Herboloji bölümünden o ilaçları almayınca ayakta duramıyorum. Raporu daha çıkmadı, işte 15-20 gün sonra raporu çıkarılacak. İlaçlarla beraber desteklenecek tedavi. Sürekli yatarak, dinlenerek bu rahatsızlığın tedavisini görüyorum. Bu hastalıktan dolayı hareket kısıtlılığı yaşadığım için çalışamıyorum. Zor bir hastalık. Kemiklerden dolayı hareket edemiyorsun. Bir saat ayaktaysan sürekli yatmak zorunda kalıyorsun. Böyle hani dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Tekrar Hatice Hanım'a çok teşekkürlerimi iletiyorum. Derneğe de çok saygılarımı sunuyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.